Rum suresinin 22. ayeti, Hucurat suresinin 13. ayeti ve benzeri Kur'an bütünlüğüne baktığımız zaman kavmi öncelemek Allah'ın ayetlerini şeksiz şüphesiz inkar etmektir. Yani kavmi öncelemek eşittir Allah'ın ayetlerini inkar etmektir. Ebu Zer taammüden olmamak kaydıyla bir anlık kızgınlığıyla Hazreti Bilal'a siyahın oğlu diyor. Taammüdenlik yok. Hesap yok. Bir anlık kızgınlık. Ve sonradan pişman oluyor. Ebu Zer bu pişmanlığını izhar etmek için yaşadığı bu pişmanlığı Hazreti Bilal'ın evinin etrafında kapısına yakın bir yerde toprağa yüzünü yatırıyor. Vallahi diyor Hazreti Bilal beni bağışlamazsa ben topraktan başımı kaldırmayacağım diyor. Şimdi birazcık tabiri caizse argo tabiri olacak ama delikanlılık, yiğitlik bu. Delikanlılık kardeşleri harcamak değildir. Var olan yanlışlar karşısında özür dilemeyi, bağışlanmayı dileyebilmektir.